Rising up to the sky. I own the night.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat Güler. Bugün sizlerle birlikte e, Hunger Games oynuyoruz. Part yetmiş iki map'indeyiz. Bölüm on dört galiba. on beş.
İnşallah sesim az gelmez.
Gelmez gelmez, onu artık söylemeyeceğim bile.
Şöyle tıtım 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 tıtım.
Rota benim arkamda direkt.
Benim daha da arkam. Tam benim.
Şşş. Şşş, sus.
Senin biraz böyle yamuğun.
Ay, yanlış adamı busladım.
Abi çok aptal bir iş yaptın ama hiçbir sıkıntı yok. Aldım bu chest'e. Süper.
Allah'ım lütfen şu chest'ten bir kılıç çıksın.
Bakayım.
Kılıç çıksın. Çıktı. Nerede adam?
Koş. Koş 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 koş.
Adam.
Zırhıma bak benim.
Oha, zırh ne lan pezevenk? Yuh.
<laughs>
Oha. Ben bu adamı öleceğim bak, içime doğdu. Bu adamı ben öleceğim. Ben tier suyu açmaya gidiyorum.
Git diyor suyu al ya.
Adam bana gelebilir bana.
Yok yok ben yanındayım. Aa, adam eve gitti.
Abi diğer taraf.
Adam eve girdi. Ya ben laglıyım ya.
Neden var?
Yani bug girdi bana.
Oo, güzel setim var. Chest plate'im var mı güzel? Atabilirim yani yoksa. Geleyim mi eve?
Girdim.
O
Gel.
adam adam ben evdeyim.
Come here baby. Hop dur, bug oluyor bende. Ay.
Tamam şimdi sen götünü kolla.
Kanka bir dakika. Al şunları.
Lag mı var?
Al şu koltukları.
Sadece pantolon ver. Sadece pantolon versen yeter. Tamam şimdi dur. Götünü kolla kanka, arkadan hemen gelebilir adam yani. Belli olmaz. Chest hayvan gibi item koydum adamlar yaşadım chest. Neredesin?
Oralardayım, rahat ol.
Baba kaybolma da adam. Şu ikimizden birini tek yakalar keser. Hadi gel gidelim artık ya.
Al şunu ya. Stick var mı?
Vay. Ah.
Versene. Al şunu birleştir. Al şu kılıcı birleştir.
Açmadın ki kılıç sen bana.
Taş kılıç yaptım.
Tamam neyse go gidelim ya, boş ver şimdi birleştirmeye gerek yok. Adam burada. Sen dışarı mı çıktın?
Hayır bekle, crafting yaptım.
Hı. Bir arkamıza bakalım şöyle bir etrafa. Tam adam gitmiş galiba ya. Kadınızdan belki.
Gel bakayım bu tarafa gel. Gel gel oraya git gel.
Yok abi. <laughs> Nereye gitti ya? Kim ya? Adam! Adam adam! Adam!
Sal. Gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Gel gel. Ay nereye kaçıyorsun? Gel buraya Berat.
Bu arkandayım. Vurdum hatta okula.
Süpersin. Sıkıştır.
Aa, suya düştüm ben.
Aptal.
Suya düştüm ben. Ölme sakın.
Sıkıntı yok.
Bir vursam. Yok çok güzel.
Kestim.
Tamam. Okun var mı fazladan hiç?
Bu adam bana yarayacak zırhı bu. Ah.
Okun okun. Yok, onları istemiyorum.
Okum yok.
Şunu da koy şuraya. Kanka.
Ha, bir saniye dur. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin.
Ah, siktir.
Gel. Adam çok noob çıktı ya.
Ama güzel vurdum okla ha şurada. Şimdi şu chest açayım sen onu açarken. Yemek çıktı.
Tier iki.
Güzel. Şurada da bir chest var.
Gel sana zırh veriyorum bayağı.
Oo, bu da tilt. Oo. Güzel güzel.
Sana zırh atayım. Ah. Al ayakkabı da benden.
İşte lan.
Ah, tamam ayakkabın varmış.
Onun, hepsi çıktı onun içinden.
Yalnız iki... Ay kanka iki challenge gibi gidiyor sana. Sana da iron.
Sen kılıcın ne ki?
Sana, işte benimki iron. Ama sana da yapabilirim şu an. İki iron'um var.
Bir yapalım o zaman.
Gel yapalım. Şu evde var crafting pek.
dokuz kişi kaldı ha. Belki çıkar.
Şimdi gel bir dakika, ben bir yemek yok.
Golden Apple'ın var mı? Ha, bu arada bu default pack'i isteyenler arkadaşlar için videonun altında eğer link yok. İsteyen yorumu yazsınlar. İstiyorum diye ben onlara link atarım.
Adam full iron. Bizi gördü.
Buraya nereden bu? Şeyin chest plate var adamın. Ne abarttım be.
Sana kılıcı yapıp mı gitsek?
Bence keseriz ya ama yapalım ya, yine garanti olsun.
Gel ya, ne olur ne olmaz. Şimdi sıkıntı çıkarır falan. Oo, kapı çaldı, çok güzel ya.
Sen açmayacaksın değil mi?
Yoksa hayır canım. Vurma, vurma.
At. Hadi kolluyorum ben arkanı.
Tamam biraz da ok yaptım kendime.
Uçak kaç tane var?
Ne? Biraz on dokuz.
Kaç tane? Kaç bile? Bende iki tane var.
Al her ikisini.
Evet. Al.
Sağ ol.
<laughs> Hayır.
<laughs> Al şunu.
Tamam tane. Kısa günün kârı.
Galiba Aydın geldi de. Şimdi ben ona videodayım derim. Odaya girer.
Tamam. E, alsın gelsin ya, Allah Allah. Yabancı gibi davranıyor.
Ah. Hop hop hop.
Aydın videodayım kanka. Şimdi şş, o, o olta var, istersen al.
Aldım aldım yedekliği.
De gençler, e, P V P'in ben bir daha yükledim dosya T C'ye. Şimdi Mediafire'da
Evet, o P V P'ki de şu an görmüyorsunuz ama harbiden çok güzel pek. Ben, ben de biraz kastırdığı için kullanmıyorum.
e, onu da atacağım. Çünkü şey Mediafire kapandı bildiğiniz üzere şu anda.
Yani o yüzden.
D N S, e, D N S'siz girilmiyor.
Dosya T C yükleniyor.
Onun için de size öyle D N S'le uğraştırmamak için dosya T C'ye yükledim şu anda.
Dosya T C en iyisi zaten beyler. Mediafire'da size hesap masraf istiyor.
Tesla. Aynen ya, onunla hiç uğraşmaya gerek yok. Ben size dosya Az siktir, Ceyhun çağrıya girdi.
D A. Şafak şafak.
Şafak girmiş.
<laughs> Videodayız ha.
Hmm.
<laughs> Bak.
Ya ulan var ya.
Ne oldu?
Video baskını var ki.
<laughs>
Oda baskını gibi video baskını yiyoruz ha.
Baskın basandır bay.
Çıktı. <laughs>
Çıktı aa, baskın basanındır dedi çıktı ya. Vallahi var ya. Çarp bakalım. Çarp bakalım.
Hayır.
Ne okluyorsun?
Aa, adam yaptın seni şu an.
Sen okladın, daha ne yapacaksın?
Tamam, özür dilerim abi.
Vuramadım, <laughs> vuramadım.
<laughs>
Okumu bulamıyorum ha, buldum. Gel lan Berat. Hadi adam kesek gel. Kesek kelimesi keseden geliyormuş, biliyor musun?
Ha, yok ama.
Mesela balık kelimesinin kökü de balmış. Çünkü neden?
Sinirden mikrofonu yumruk attım bana.
<laughs> Çünkü neden? Çünkü balık bal gibidir. Çok güzeldir. Balık.
Oo. Evet, balıktan sponsorluk aldık.
<laughs>
Neredesin oğlum?
Balık balık krakerden sponsorluk aldık.
Neredesin? Oğlum şu tenis koltuğuna gelsene.
Neredesin? Kö- Oğlum nereye gittin? Köprüden geçsene.
Hangi köprü lan?
Ya dümdüz git. Sağa dön, köprü var, ortaya doğru gel.
Oğlum ben ne diyorum amına koyayım ya.
Ortaya gel lan.
Ha tamam tamam gördüm köprüyü. Köprünün yarısı bende gözükmüyor. Çanklar yüklemiyor ya. Oo, gemi geldi daha. Oo.
Evet, biz sizi kandırdık. İkiz challenge yapıyorduk.
Hayır, olmaz öyle şey. Sen bana aynı kılıcı atmadın mı? Kanka.
Ne?
Sen bana aynı kılıcı atmadın mı?
Şşş.
Oh my god! Yerde iki diamond falan buldum lan.
Aynı kılıcı yapmadın mı sen bana?
Attım.
Benim envanterimde aynı kılıç yok.
Oh my god, dur dur dur. Kanka çabuk gel. Atacağım sana.
Orta, o,
Yerde yerde üç üç golden apple iki diamond buldum.
ortadayım ben.
Al şunu. Yerde al al manyak şeyler buldum. Full iron set falan buldum yerde.
Adam acaba interneti mi koptu ya da düştü mü öldü?
O tarz bir şey oldu. O tarz bir şey oldu. Şu zırhları. Ananı! Oğlum Berat korkuttun lan.
<laughs> Aa. Sen kanka bunları bana attın ya, bunların hepsi bende var. Oo, o, o şey flint steel için girelim onun için.
Ben sana yapardım.
Dur ben şimdi yakacağım şu itemları, çok fazla item.
Al şunu da vereyim.
Atayım envanterimi, ben atayım hepsini. Aynı kılıç geldi şimdi. Kaç?
F N S'i niye at?
Çok azdı canı. Bir çakımlık falandı.
Kaç golden apple? Adam!
Nerede adam?
Kaç kaç golden apple'ın var?
Bir tane.
Al bir tane daha vereyim, iki iki.
Onun ağzına sıçacağım ben. İzle. <laughs> Yok da iyiyim ya. Geliştirdim kendimi. Evet gelişim benim yaprağı vurdu.
Vuramadım ya la. Ne kadar noob oluyoruz ya. Şu an onu fark ettim.
Yok la ben yakın atıyorum da. Adam uzakta oğlum, ben çok uzaktayım şu an. Ben senin hemen yanında değilim.
Abi adam daha ona daldı.
Çık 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 çık. Abi çık şuradan. Çık şu bak. Bak orada büyük fight var Baran. Tamam geldim ben, go. Yürü oğlum. Bence buna dönelim aynen. Dur bir kere oklayayım onu. Bir kere daha oklayayım. <laughs>
Koş diğerine, koş diğerine.
Bunu Aa okum bitmiş. Nasıl bitti okum ya? Nasıl bitti okum benim ya? Ne okladım be?
Ben vuruyorum ha.
Ya benim okum yok ki çünkü.
<laughs>
O spamlamına koydu.
Bak bak spawn'a bak. Spawn var ya.
Spamlamına koydu şu an.
Merdivende dikkat et, çakmak taktikleri çok iyi yapıyor.
Aşağıda herif var. Bırak bırak. Git bir dur.
O V S var ve versus çıkacak. Team V S'ye mi?
Ye golden apple.
Dal. Allahu Ekber. Bir ok yapıyorum ortada.
Benim bir...
Koru beni.
Dönüyor adamlar, dönüyor. Bırak bırak. Bırak bırak, döndüler. Lan döndüler diyorum.
Dö- döndüm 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 döndüm.
Gel buradan gel. Buradan gel.
Kaç kaç kaç. Ya kaç.
Buradan mı geliyorsun? Abi nereye kaçtın?
Ya oğlum ya. Sen nereye gittin? Gel bizim rotaya doğru.
Tamam ben geliyorum, dur gördüm ben. Abi nereye gittin sen ya? Siktir, yandan da bir adam okluyor.
Çabuk gel çabuk.
Geliyorum tamam, sakin. Arkadan da bir adam.
Oğlum ben bunlardan kaçamam bak.
Tam geliyorum, adamları gördüm ben. Sen şimdi geri dön.
Best fake, best fake.
Dön.
Yandım ben, Golden Apple yiyorum. Öldün mü lan?
Hayır, o başkası öldü.
Ama ben ölüyorum. Öl. Öl artık ya.
İstiyorum, alıyorum, alıyorum.
Golden Apple yedim. Büyük fight oğlum. Kaçıyorum ben. Neredesin?
Apple yedim, gold apple yedim.
Neredesin?
Oğlum gidiyorum, o binadayım, koş bizim rotaya.
Oğlum ya ben arkada kaldım. Bir adama çok vurdum ama onun canı en fazla beş altı kalp. Yarım kalp kadar.
Gel bizim rotaya doğru, gel bizim rotaya doğru.
Kim arkamda adam var mı? Yok. Abi ne büyük fight oldu.
Ve burada ben bir tane adam bayağı bir koşturdum.
Sen bu musun? Az siktir, burada adam. Binada, abi binanın neresindesin sen?
Binanın arkasındayım. Geliyorum önüne, gel.
Ben de oradayım. Ben önündeyim şu an.
Yanındayım.
Şey sen
Geldim. Çık, çık, gel çık, kal orada kal, geldim yanına, geldim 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 geldim.
nasıl? Nerede?
Ay kaç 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 kaç.
Nereye geldin? Amına kodum.
Bir şekilde şimdi dön havuza doğru dön, aynen bu.
Bir buçuk kalp.
Kestim.
Abi şu deathmatch.
Uf. Ne büyük V S be. Al diye kılıç, al diye kılıç.
At.
Al.
Okun var mı fazladan?
altmış dört tane var. Al yirmi yedi tane de sana atayım.
Şu an çok iyi.
Şununla şunu birleştireyim. Uf var ya. Manyak adrenalin, ölüyorum. Heyecandan gidiyorum şu an kalpten. Map.
Aldım full aynı.
Al, al şunu şuraya at. Uf, ölüyorum heyecandan.
Bunları at abi ya. Şimdi adam karşımıza çıkar deri set.
Sen...
Şimdi ona çok uyuz olurum ha.
Ne?
Adam şimdi deri set çıkar karşımıza, çok uyuz olurum ona.
Yok lan, diğer adam işte. Biz şu an timi dağıttık.
Beni arkadan oklayan bence. Videodaki adamları da o adamı. Ortada çünkü ben sana doğru koşarken dedin yani bunlar beni kovalıyor diye.
Ha, tekli bir tane vardı ya bir de.
Te işte o tekli adam işte. Onu ilk, ilk başta kovaladığımız adam.
Hayır. Tamam, o var şu an.
Aynen o var şu an galiba.
Bakır seti.
Onun şey cape'i vardı, oradan anlarım ben.
Bu bu.
Yok. Bu aynen bu.
Bu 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 tekli bu.
Bu bu.
Çek okunu adama.
O, oku çek de korksun. Tim tim. Tim tim. Tim olacağım olacağım ben seninle, tamam.
Gel buraya.
Kim siktik beni ama. Bırak bırak gitsin, bırak bırak gitsin. Çarpılacak zaten. Ne?
Gitme, çarpılırsın.
<laughs>
Tamam gel V S.
Dur bir kere şuradan okla belki. Neyse dur. Bekle ölsün de bir. Öldü mü?
Öldü ki. F N'sin var.
Diamond var mıydı? Golden, Golden Apple yedin mi?
Yok, yemedim ben. F N'sin şey Flint var mı Flint?
Var mı? Elinde yok.
Flint.
Yok vallahi yok. Elinde var mı? Golden Apple yemek yok, bende yok.
Evet. Golden Apple'ım yok ki.
Ki sağ sana kırk bir olsun benim benim. kırk üçe de maşallah deriz.
<laughs> Tamam hadi. üç deyince başla. bir, iki, üç.
Tamam dedi, ok çekiyor. Pezevenge bak.
Bu map'te okum iyidir.
Biliyorum.
<laughs> Yine mi aynı görüntüler?
Yemek yemem izin versene la.
<laughs> Aynı şeyler ha. Vuramıyorum ya.
El çarpma şimdi bak.
Hadi be. Oğlum sen de öl o zaman, ne diyeyim.
Ben ölmeyeceğim oğlum bu sefer. Ben daha çok okladım ha. Benim okum bitiyor ama.
Kim daha çok okladı?
Ben.
Bah. Kesti ya son saniye.
Yarım kalp, yarım kalp.
Bir kalbim mi? Yalan.
<laughs>
Kesti, video çıktı oğlum.
Aynen aynen, çok iyiydi ama ya.
Evet. Hangi? Ben ben mi kapatayım? Ben mi bitireyim? Sen bitir.
Ben bitireyim, sen de bay bay diyeceksin işte. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.